Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoyu çekiliş için çekiyorum. Çekilişin başladığını söylemek istiyorum. Ama o videoda çektiğim çekiliş değil. O çekiliş başlayınca zaten size haber vereceğim. Bu çekilişin başlaması için arkadaşlık şeylerin nasıl çekilişte neler kazanacağınızı ben ilk önce bir size söyleyeyim arkadaşlar. Çekilişte şeyler olacak. Squishler gibi düşmüşüm diye baktım. Neyse. Çekilişte arkadaşlar hangi petler olacağını söyleyeyim. Bir tane bebek yaşlı dede ayıcı. Bir tane bebek sırlar ayıcı. Bir tane bebek work of heart ayıcı. Bu üç çekilişi yapacağız arkadaşlar. Bu üç ayıcık çekilişine katılmak isteyenler için yapmanız gerekenleri söylüyorum. Birinci olarak kanalıma abone olarak. İkinci olarak bu videoma like atmak. Üçüncü olarak bana arkadaş isteği atmanız. Oyun şeyinin adı da MinaPKXD arkadaşlar. Mina, yani Mina yazarken yani direkt kanalımın adını siz yazın arkadaşlar. Sadece MinaPKXD direkt yazın. Hani büyük M ile başlıyor. Mina PKXD'nin bütün harfleri. Bir büyük ve birleşik bütün şeyler arkadaşlar. Bu. Ve numaram da 150 193 arkadaşlar. Belki kabul etmeyebilirim. Kabul etmeyebilirim. O yüzden yanıma gelip kanalına abone olduğum yazısını yazmanız lazım benim yanıma gelip. Ya da büyük hayranlığı yazmanız lazım. Ardından ben sizi çekilişe ekleyeceğim. Çekiliş için de tam tamına 3 gününüz var. Birinci çekilişimiz Dede Ayıcık için olacak arkadaşlar. Dede Ayıcı için yanıma gelebilirsiniz. İkinci çekilişimizde, yani ikinci çekilişe geçmeden önce tabii ki de çekiliş yapacağız. Ondan sonra alacağız. İkinci çekilişimiz Sırlar Ayıcı olacak. Üçüncüsü de arkadaşlar Work of Heart Ayıcı olacak. Tekrar geçiyorum üstünden. Yanıma geliyorsunuz. Ben senin büyük hayranınım ya da şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Neydi onun adı? Kanalına abone oldum yazacaksınız arkadaşlar. Neyse. Bunları yazdıktan sonra çekilişe eklendiğinizi anlayabilirsiniz. Tabii bana arkadaş isteği de gönderseniz daha güzel olur. Bir de hemen gitmeyin oyundan çünkü yazacağım yani isminize. Onun dışında ben çekilişi yapama kadar error vermeyin, yani oyunu silmeyin lütfen. Yoksa veremem. Neyse arkadaşlar, en az 5 kişi gelene kadar bu çekiliş, yani gün vermeyeyim de en az 5 kişi gelene kadar bu çekiliş devam edecek. 5 kişi geldikten sonra son bir gün, son 3 gününüz kalacak arkadaşlar. Tabi bunları ben tam zamanlama yapamayabilirim. Ama neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.